Bağla buraya Metin Tok'u. Bağla buraya Metin Tok'u. Bağladın mı Hamdi? Metin hazır mı? Hazır Metin. Hamdi'cim hazır mı Metin? Neredeydi bu çocuklar? Lüksemburg'da mı? Ha, Lüksemburg'da. Niye gitti bu Lüksemburg'a çocuklar? üç Ekim'de değil miydi bu bunun konferansı ya? Metin! Metinciğim iyi akşamlar. Beni duyabiliyor musun? Ben Engin abin. Metinciğim. Metinciğim iyi akşamlar. Metin! Metin! Ne işin var senin, gittin Lüksemburg'a üç Ekim'de gittin de gelmedin hala ya. üç Ekim'deki zirveye niye gidiyorsun Metin sen ya? Metin! Hamdi, duyuyor mu beni bu Hamdi? Linklerde sorun varmış sevgili izleyenler. Çok ufak bir teknik arıza yüzünden linklerimizde sorun var.
Pam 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 pam.
Gel kardeşim.
Kimselerin gelmediği, gelip de, gelip de göremediği, görüp de ulaşamadığı yerdeyiz. Avrupa Parlamentosu'ndayız bu hafta. Avrupa Parlamentosu'nu gezerken gözümüze küçük Berlusconi takıldı. Küçük Berlusconi, iki tane üvey annesi, yedi tane köpeği, on iki kardeşi ve yirmi iki dedesiyle üç metrekarelik bir göz odada yaşam mücadelesi veriyordu. Şimdi küçük Berlusconi ile konuşalım. Merhaba, okula gidiyor musun?
Evet, tıraş oldum.
Kaça gidiyorsun peki?
Sekiz.
Bize bir şarkı söyler misin? Küçük Berlusconi.
Tabii. Pazara gidelim, bir köpek alalım. Pazara gidip bir köpek al. Ne yapalım? Miyav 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 diyelim. Hapır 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Kıt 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 diyelim. Hapır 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 yiyelim. Kanadım kırdılar, uçamadım anne, söz soktular, kıştırdım. Kalbini açıp herkes laktı, elini darıya saktım. Sonbaharda diken yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme ıslama selamlarsın. Yağmur sonrası güneşim ben. Boş durmak, boş kaçmaktan iyidir, boş kaçmak, boş kaçmaktan iyidir. Kendini bilemez montofon, monitör işleri yapıp aynı mon. Kendini bilemez diye şimdi bana bakın zayde, şimdi bana bakın zayde. Muamele tehdidi biraz, benim aklım vermez. Sözüm özüm ben derdim yalnız, ey mevzelim hakkıma bana bak. Yok kalbini aç kırarak, yok yüreğini kör budak. Sözlerle gel, kendine Nostradamus sana namus kara geleceğiz. Sanki bir Kabus gerekir. Faras gibi. Delinizden çıkın buz. Sakılır.
Peki, çok teşekkür ederiz. Engin abi, sana bağlanmadan önce ufak bir şiir okumak istiyorum.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Aşk gözleri kör eder.
Allah Allah ya Hamdi artık Allah Allah dedirtti bu illallah dedirtti bu Metin bana ya Hamdi bu Metin.
Yollar insanı yok eder. Metin Oğlan der ki, Berlusconi iyi ama en iyi başkan Schröder.
Al bunu buradan Hamdi. Al bunu buradan. Getirtmiş Berlusconi diyor küçük çocuğa tükürttürüyor artık.